Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Sevgili seyirciler, Erzurum bölümünde bizi misafir eden sevgili İsa Gümüşçü'ye çok teşekkür ediyoruz. Eğer yolunuz Erzurum'a düşerse bu güzel tesiste konaklamak istiyorsanız bu tesisten biraz bahsetmek istiyorum. İsmi YEDİGÖLLER Gümüşçü Alabalık Tesisleri. Erzurum Uzundere ilçesine bağlı Ulubağ köyünde yaklaşık 17 dönüm arazi üzerinde 17 bungalov, 11 tane pansiyon ve toplamda 130 kişiyi misafir eden çok güzel bir tesis. Tabii ki sadece konaklama değil, restoran hizmeti de sunuyor. Güne güzel bir kahvaltıyla başlayabilir. Öğle ve akşam servislerinde güzel alabalık ya da köfte, kırmızı et, tavuk tercihlerini sunabilirsiniz. Kuş sesleri, su sesleri arasında doğayla iç içe bu enfes yerde konaklamak istiyorsanız sizleri buraya bekliyoruz ve burayı sizlere sunmak istiyoruz. Görüşmek üzere, iyi günler.